Meryem. Balık mı oldun kızım? Kırmızı balık Meryem. Kırmızı balık Meryem. Meryem bak, arkadaşım eşek var burada da. Arkadaşım şek. Yavaş, yavaş. Nasıl düştün ya? Çok hızlı düştün. Gel top havuzuna gel. Top havuzuna. Bence bizim top havuzuna gitmemiz lazım. Hadi yakala, yapabilirsin. Bu sefer yakaladı Meryem. Meryem bir türlü yakalayamıyor arkadaşlar.
Dur, ben pembesine bineceğim. Pembe.
Pembesi o tarafta. Meryem binerken uçuyorsun biliyor musun? Uhu! Meryem. Bunun adı ne Meryem biliyor musun? Ablası bunun adı ne biliyor musun? Ben abla da bilmiyormuş ama benim bildiğim şeker dönme dolabı. Meryem ama hiç top havuzunu binmedik kızım. Meryem gel bak, burada atlar varmış gel. Gel gel, boş ver sen bunu, boş ver. Bu çok bizi yordu. Gel buna binelim.
Ama olmuyor.
Ben döndüreceğim seni, sen otur üstüne.
Böyle mi?
Evet, Meryem ata bindi. Dönüyor. Dönüyor Meryem'in atı dönüyor. Gel bakayım burada daha neler varmış Meryem, koş. Yok Meryem illa dönme dolaba binecek arkadaşlar. Bu kadar güzel oyun parkının içinde tramboliler, gemiler, top havuzları var ama Meryem buradaki dönme şekere binmek istiyor. Gel. Aa!
Bu ne?
Bilmiyorum, o kırılmış, gel. Koş koş bak beni dinle, top havuzuna gel, beni dinle. Kızım o öyle bir şey değil <laughs> bence ya. Gel gel bak top havuzuna koş gel bak beni dinle gel. Gel gel bak sana neler göstereceğim. Bak bu kaydıraktan çık bak. Bu kaydıraktan çık yanlardan. Evet bir tarafına sen bir tarafına da arkadaşın abla binsin. Birlikte kayın bakayım. Hadi oturun otur Meryem. Buna oturup kayar mısın? Ama bu kayılıyor. İyi sen bilirsin. Nerelerdesiniz? Meryem oyun parkında kaybettim arkadaşlar. Meryem'i gören var mı? Meryem'i gören var mı? Meryem.
Buradayım.
Sesini duyuyorum. Sen neredesin Meryem?
Buradayım.
Sesin geliyor, kendin yoksun. Neredesin?
Buradayım.
Buldum Meryem'i.
Arkadaşlar buraya gelin.
Geldim.
Size bir şey göstereceğim.
Çok mu zorlu bir yermiş? Oo, rengarenk kayak varmış burada. 1, 2, 3. Çok güzelmiş. Hadi bir daha gelin buradan çıkın. Gelin buradan çıkın çocuklar. Hayır hayır, oradan çıkamaz. Aa Meryem gel, şato gördüm. Gel bak, sihirli şato gördüm.
Buradan da çıkılıyor.
Oradan çıkamazsın. Bak çıkamazsın, gördün mü, düştü. Gel bak, burada şato var Meryem.
Şato mu?
Evet, şato varmış burada.
Şato.
Meryem'in şatosunu bulduk arkadaşlar.
Ama nereden giriliyor?
Oradan çıkılıyor Meryem. Evet.
Şatosuna bakılmış.
Arkadaşlar Meryem Pamuk Prenses oldu. Şatosuna geldi. Huhu, ve kaydı. Başka neye binmek istersin? Meryem onunla ne yapıldığını biliyor musun kızım? Boncuk sayıyorsun ama kalemleri yok bunun bak. Burada boncuk sayıyormuşsun. Bak boncuk sayıyorsun. Koş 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 koş. Nereye gidiyoruz?
Sevdim.
Burası yasaklı bölgeymiş. Kapatmışlar. Başka ne varmış? Aa sen bu arabaya hiç binmedin. Gel bak, asker arabası varmış burada.
Ama bozuk.
Bu ne yapılıyormuş Meryem?
Bozuk.
Bu bozuk, hiç çalışmıyormuş ki. Hiçbir şey olmuyormuş.
Ben seni de yapayım mı?
Hadi sen de bin, ben ikinizi döndüreyim. Sen de bin, sen de bin.
Hayır.
Sen de binsene kızım.
Bak burada iki.
Kırmızı balık var iki tane. Burada da kırmızı balık var. Meryem bunları binmeyi çok seviyor. Meryem geri geri düşersin, çok hızlı yapıyorsun. Meryem. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Meryem ben bunu çok güzel yapmanı beklerdim senden. Böyle içinden koş, hıp hızlı koşmanı isterdim senden. Bakayım yapabileceğim. Koş koş öbür tarafa, öbür tarafa. Yan ha, bu tarafa doğru hıp hızlı koş. Koş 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 koş.
Ama sen yap.
İçinde otur bakayım nereye kadar götürecek seni. Evet öyle bekle bakayım. Meryem <laughs> yavaş yavaş ayakları havaya kalktı arkadaşlar. Meryem takla attı. <laughs> Attı. Meryem takla attı içine. Bir daha uzan bakayım Meryem. Bir daha uzan bakayım, yine takla atacak mısın? Bu dönme dolap varmış burada arkadaşlar. İçine Meryem oturdu. Ayağa kalktı. Ve içinde düşeceksin bence Meryem.
Allah!
Allah! Hadi sen de abla gibi ata bin. Hadi yetişin. Yetiş ata bin. Hadi yetişebilirsin. Yetişebilirsin. Huu.
Ama çok hızlı yap.
Çok güzelmiş Meryem'in atı. Meryem başın dönecek ama. Ve sen tehlikeli hareketler yapıyorsun kızım. Gelip oturur mu? Bak düştün. Gördün mü? Meryem'i bulamıyorum. Meryem atların üstündeydi. Neredesin kızım? Ay Meryem ya. Attan mı düştün? Korktum, nereye gittin dedim ya ben. Başka ne yapmamız gerekiyor burada? Şu kayaktan kaydın mı hiç? Koş şu kaydıraktan kay. Koş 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 kaydıraktan kay.
Ama kaymıştı.
Hayır, bu da kaymıştı. Şu top havuzundaki kaydıraktan kaymıştı. Hadi koş. Koş oraya da gidelim. Koş, dinozor bizi çağırıyor. Koş, dinozor bizi çağırıyor. Koş koş, dinozor bizi çağırıyor.
Hayır, buradan mı?
Bebek dinozoru mu bineceksin? Anne dinozoru mu? Ama orası oraya gitmiyor Meryem.
Hayır, burada da kaldı.
Orada da parkur var. Sen tırmanabiliyor musun?
Evet.
Tırman bakayım. Rengarenk bir parkur varmış. Ama Meryem şurada, sana bir şey söyleyeyim mi? Dön böyle. Evet. Ama beni bekle. Sen. Koş bir daha. Koş. Hızlı hızlı koş. Ne kadar hızlı koşabilirsin bakayım. Koş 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 koş. Hızlı koş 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 koş. Öbüründen kay, tamam mı? Hadi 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 hadi.